Arkadaşlar merhaba. Bakış Açını Geliştir serisinin seksen yedinci bölümünde üç D Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir dönüşüm geometrisi sorusuna beş farklı çözüm yapmaya çalışacağız. Sorumuz şu şekilde. P dört virgül altı noktası M üç virgül iki noktası etrafında pozitif yönde doksan derece döndürülüyor. Elde edilen nokta aşağıdakilerden hangisi olur diye sormuş. Şimdi birinci çözümle başlayalım. Şimdi birinci çözümde ben bunu koordinat düzlemine yerleştirerek çözmeye çalışacağım. Şimdi verilen noktaları koordinat düzlemine yerleştirirsek gördüğünüz gibi verilen noktalar zaten birinci bölgede olan noktalar. Şöyle yerleştirmiş olalım. Burası x ekseni, burası y ekseni olmuş olsun. E, dörde altı noktası dediğine göre buradan dört birimlik sayalım. Burası dört olsun. Gördüğünüz gibi altı birimde yukarıya doğru üç, dört, beş, altı. Yaklaşık olarak dörde altı noktası gördüğünüz gibi şu hizaya gelmiş oluyor. Şu şekilde çizelim. Burası P noktası. dörde altı. Daha sonra üçe iki noktası demiş M noktası. üçe iki noktası da gördüğünüz gibi yaklaşık olarak şu hizaya gelmiş oluyor. Burası üç noktası. Burası da gördüğünüz gibi iki. Burası da M noktası olarak verilmiş. Şimdi herhangi bir noktanın başka bir nokta etrafında doksan derece döndürüldüğünü söylüyorsa o iki noktayı bir kere birleştirmemiz gerekiyor. Yani P noktasını M noktası etrafında pozitif yön dediği için saat yönünün tersidir bu. Bu yöndür. Yani bu yönde doksan derece döndüreceğiz. Şimdi döndürmeden sonra gördüğünüz gibi ben bunu doksan derece şeklini çizersem yaklaşık olarak şu hizalara geliyor. Tabi tam yerini bilmediğimiz için yaklaşık olarak şöyle bir çizmiş olalım bunu. E, ve buradaki P M uzunluğuyla bunun geldiği, yani P noktasının ucu gördüğünüz gibi şuraya gelecek. Şu noktaya gelecek. E, dolayısıyla bu mesafeler aynı olmuş olacak. Yani P M uzunluğuyla buradaki noktaya da ben P üssü dersem P üssü noktası aynı olması gerekiyor. Aradaki mesafeler aynı oluyor. Şimdi bu sayede burada şöyle bir şey oluşuyor. Ben burayı şöyle tamamlarsam gördüğünüz gibi burada bir dik üçgen oluşturmuş oluyorum şurada. E, aynı dik üçgeni ben şöyle de oluştur- oluşturmam gerekiyor. Bakın şu şekilde oluşturacağım. Daha sonra P üssünden buraya dik indireceğim. Ve gördüğünüz gibi burada oluşan iki dik üçgen birbiriyle eş olmuş, olmuş oluyor. Çünkü ben burada harflendirme yaparsam alfa doksan, şuradaki açıya beta dersem burası zaten doksan derece döndürüldüğü için dikti. Dolayısıyla buraya alfa kalıyor. Alfa doksan ise şuradaki açıya da beta kalmış oluyor. Dolayısıyla bu üçgenler eş oldu. Çünkü burada gördüğünüz dik üçgenle burada gördüğünüz dik üçgenlerin hipotenüsleri aynı. Açılar da aynı olduğuna göre açı kenar açı eşliğine göre bu üçgenler eş. Şimdi buradaki uzunlukları da bulmak için şu üçgene bakıyorsunuz. E bu dik üçgene göre bakın alfanın karşısı üç ile dördün arasında bir birim. E daha sonra altı ile ikinin arasında şu aradaki mesafe dört olduğu için burası da dört birim. O zaman alfanın karşısı bir iken beta'nın karşısı dörtmüş. O zaman sol taraftaki üçgende de alfanın karşısı bir, beta'nın karşısı da şuradaki mesafe gördüğünüz gibi dört olması gerekiyor. E dolayısıyla ben bu sayede artık koordinatları belirleyebilirim. Şuradan devam edersek bakın üçten itibaren dört birim sola kaydırılmış oluyor burası. Şurası eksi bire denk gelir.
E burası zaten iki idi şu nokta. Bir birim daha yukarıya çıkmış oldu. Toplamda üç olur. Yani gördüğünüz gibi şu hiza tabii şu an tam bilmediğimiz için şu çizgiye denk gelmiş oluyor aslında. Burası da üçtür. O yüzden P üssü noktasının koordinatları eksi bire üç olmuş olur. Cevabımız da E seçeneği gelmiş oldu. Devam edelim. İkinci çözüm. Şimdi ikinci çözümde ben bunu kuralla yapmaya çalışacağım. Bizim bildiğimiz bir kural vardı. O da şu. Aslında ispatı yukarıdaki şekilden yapılıyor. Eşlik yardımıyla. Ee, şöyle P noktası x virgül y iken ben bunu orijin etrafında doksan derece döndürseydim pozitif yönde. E, bunun bir kuralı vardı. Orijin etrafında şöyle yazalım. Saat yönünün tersine, yani şu yönde pozitif yöne doksan derece döndürülürse bunun cevabı P üssü. Şimdi doksan derece bakın bu bu tarafa döndürüldüğü için orijin etrafında Y diğer tarafa işaret değiştirerek geçiyor. Y saat sol tarafa. Dolayısıyla Y'nin işareti değişip sol tarafa geçiyor. X'e bir şey olmuyor. O aynen bu tarafa geçiyor. Bunun kuralı böyleydi. Yani hangi yöne gidiyorsa o hangisi diğer tarafa geçiyorsa onun işareti değişiyordu. Eğer bunu orijin etrafında e, pozitif yönde değil de negatif yönde deseydi, saat yönünde deseydi yani bu tarafa değiştirerek işaret değiştirecekti. O zaman da x'in işareti değişecekti. O da y'ye eksi x olarak değişmiş olacaktı. Şimdi bu kuralı kullanarak yapmaya çalışacağım. E bunu yapabilmemiz için bizim orijin etrafında döndürmemiz gerekiyor. Demek ki hangi nokta diğerinin etrafına dönüyorsa şunu orijin yapmaya çalışacağım. Şimdi bunu orijin yap, M'yi orijin yapmanın yolu nedir? E, x eksenini gördüğünüz gibi üç birim aşağı, üç birim azaltmam gerekiyor. Y ekseninde de ordinatını iki birim azaltmam gerekiyor. Demek ki e, apsisini üç birim sola kaydıracağım. Ordinatını da üç, iki birim aşağı kaydırmam gerekiyor. O zaman ben bunu aynısını P'ye de yapmam gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? P noktasına bakın. E, dördü üç birim azaltırsam bir olur. altıyı iki birim azaltırsam dört olur. Aynı işlemi orijine göre yaparsam, yani orijine yapmam gerekiyor. Şu M'yi orijine, orijine elde edeceğim. Orijin yaparsam o da sıfıra sıfır olmuş oldu. Yani üç birim sola, iki birim aşağı ötelediğimde şu P noktasına ulaştım. E sonuç olarak bize bu ötelemeden sonra P üssünü soruyor. Artık şuradaki kuralı kullanabilirim. E bu kuralımız da neydi? Bu bu tarafa saat yönünün tersine döneceği için doksan derece. dördün işareti değişip sol tarafa geçecek. Burada verdiğimiz kurala göre. Dolayısıyla bunun koordinatları gördüğünüz gibi eksi dörde bir olmuş olur. Tabi burada bitmiyor. Biz bunu orijin yaparken yaptığımız hareketin tersini yapıp eski haline çevirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla sonuç ne olmuş olur? Ee, eski haline nasıl getireceğiz? üç birim sola kaydırmıştık. Tekrar sağa dönüştüreceğiz bunu. O zaman eksi dörde üç eklersem gördüğünüz gibi eksi bir olur. Aynı şekilde iki birim aşağı ötelemiştik bunu orijin yaparken. Tekrar eski haline getirirken iki birim geriye iade etmemiz lazım onu. E bire iki eklersem o da üç olur. Yani cevabımız dediğimiz gibi yine eksi bire üç olarak bulunmuş olur. Devam edelim.
Üçüncü çözüm. Şimdi üçüncü çözümde şöyle bir şey yapabiliriz. Bir kere burada biz çizimden şunun gerçekleşeceğini birinci çözümde aslında anladık. Yani şöyle bir P noktası varmış elimizde. dörde altı. Bunu koordinat düzlemini hayal ederek düşünebilirsiniz. dörde altı biraz daha sağda olduğunu. M noktasına da yaklaşık yerinin burası olduğunu zaten biliyoruz. üçe iki. Şimdi ben burada şöyle bir şey kullanmaya çalışacağım. Şimdi ben bunu bir kere döndürdüğüm zaman ne olacak demiştik. Şöyle doksan derece döndürüldüğünde yaklaşık olarak şu hizalara gelmiş olacaktı bu. Yani şu hizaya gelmiş olacak. Biraz daha kısaltırsam şunu. Gördüğünüz gibi şu şekil oluşacaktı. Tabi biraz daha bu dörde altı olduğu için biraz daha şöyle dik olmuş olur bu şekil. Bu da biraz daha yatık olmuş oluyordu. Şöyleydi yaklaşık olarak. Şimdi daha düzgün çıkması için biraz daha düzeltme yaptım bu şekilde. Dediğimiz gibi şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluklar birbirine eşit olduğunu zaten biliyoruz. Şuradaki P üssüyü biz arıyoruz. Şuraya da P üssü diyelim. P üssünün ne olduğunu bulmaya çalışacağız. Şimdi bir kere burada şöyle bir şey yapacağım ben. Ee, ben bir kere şuranın doksan derece döndürüldüğünü bildiğim için zaten burası diktir. Şimdi bir kere ben şuradan x eksenine paralel olduğunu düşündüğüm şöyle bir doğru çizeceğim. Şu şekilde. Daha sonra e, buradan buraya dik indirdiğimde şu aradaki mesafelerden şu uzunluğu bulabilirim. Bir kere dört ile üçün arasındaki mesafe bir olduğu için bakın burası bir birim. altı ile ikinin arasındaki ordinatların arasındaki mesafe dört olduğu için düşey uzunluğu bakın burası da dört olmuş oluyor. Daha sonra bu şekli dik üçgene tamamladığımı düşüneceğim. Yani şu P üssünü de uzatacağım buraya kadar şu mesafeyi. Şuraya da birleştiği noktaya da bir isim verelim. Örneğin C noktası olsun. Şimdi bir kere burada dikten dikinildiğine göre şu dikmenin indiği ayağı da H diyelim. Dikten dikindiğinde burada Öklit var. Öklit'e göre dördün karesi bir çarpı burasıdır. E bir çarpı on altı on altı olduğuna göre dördün karesi on altı. Öklit'ten gördüğünüz gibi burası on altı gelmiş oluyor. E şimdi orası on altı olduğuna göre şimdi ben burada P üssünü aradığım için P üssünden de bu x eksenine düşündüğüm şu çizgiye de dik indireceğim. E buradan dik indirdiğimde e gördüğünüz gibi buradaki doğruyla buradaki doğru birbirine paralel oldu. Şu noktaya da örneğin K dersem P üssü K ile şuradaki H M uzunluğu birbirine paralel. E dolayısıyla paralellikten dolayı orada benzerlik aynı olması gerekiyor. Yani şuradaki açıya ben alfa dersem alfa doksan ise bakın doksan alfa ise ben şuradaki açıya beta dediğimde beta doksan ise burası alfa. Şu üçgene göre bakın alfanın karşısında bir varken beta'nın karşısında dört var. Yani kollar arasında bire dört oranı var. Aynı şey burada da olması gerekiyor o zaman. Alfa doksan ise gördüğünüz gibi şu açıda beta oluyor zaten. Alfanın karşısına ben örneğin bir isim vereyim. Buraya K dersem gördüğünüz gibi burası dört K olur. E buranın tamamının on altı olduğunu zaten söylemiştik. Dolayısıyla buraya gördüğünüz gibi on altı eksi dört K kalmış oluyor.
Şimdi peki ne yapacağım burada? Bize P üssü lazım olduğu için şuradaki yatay uzunluğu da lazım bize apsisini bulmak için. O zaman burası da gördüğünüz gibi on altı eksi dört K olur. Şu şekilde dikdörtgen olduğu için şuraya da gördüğünüz gibi zaten K kalıyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir şey fark ediyorsunuz. Şuradaki dik üçgenle şuradaki dik üçgen yine eş olmuş oluyor. E bu eşliğe göre e, ne olmuş oldu? Bakın beta'nın karşısı burada dört ise e, burada da beta şuraya denk geliyor. Bakın alfa ise buraya beta kalıyor zaten. Beta doksan ise buraya da zaten alfa kalıyor. Beta'nın karşısı burası olduğu için e, beta'nın karşısı dörttü. Yani on altı eksi dört K eşittir dört ise e, dört K'ya gördüğünüz gibi on iki kalır. K'ya da buradan üç kalmış oluyor. E, K'yı üç bulduğuma göre onu da şöyle başka bir renkle gösterirsem şurada K uzun mesafesi üç olduğuna göre e, şuradaki uzunluğumuzda gördüğünüz gibi toplamda zaten dört olduğunu söylemiştik. Burası da dört. E buradan sonra zaten koordinatları elde edebiliriz. E, şu M'den itibaren ya da P'den itibaren sayarsak buradan P'yi bulabiliriz. Onu da şöyle gösterelim. Kahverengiyle devam ediyorum. Şimdi P noktasından itibaren bakın beş birim sola kaydırılmış olsun. E, dörtten beş çıkarırsam gördüğünüz gibi P üssü noktasının koordinatları dörtten beş çıkarırsam eksi bir. Daha sonra gördüğünüz gibi şurada K'yı üç bulduğumuza göre e, altıdan itibaren üç birim aşağıya düşmüş oluyor. altıdan üç çıkarırsam P üssü gördüğünüz gibi zaten K burada üçtü. O zaman üç birim aşağı indirildiği için, düştüğü için cevabımız ne oluyor? Eksi bire üç. Yani cevabımız yine E seçeneği gelmiş olur. Devam edelim. Dördüncü çözüm. Şimdi dördüncü çözümde de şu şekli yine alalım. Yani baştaki şekli tekrar şu şekilde çiziyorum. Daha sonra şöyle geldiğini söylemiştik. doksan derece döndürüldüğünde P noktamız buradaydı. Koordinatları gördüğünüz gibi dörde altı idi. Burası M noktası üçe iki idi. Döndürüldükten sonra şuradaki P üssünü bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bunu birleştireceğim ben. Şurayı P ile P üssünü. E, şuranın dik olduğunu zaten biliyoruz. Buradaki uzunluklarında e, P noktası buraya döndürülünce P üssüne geldiği için aradaki mesafelerin eşit olduğunu zaten biliyoruz. Şimdi burada iki nokta arası uzaklık formülünü kullanmaya çalışacağım. Şimdi P ile M arasındaki mesafe iki nokta arası uzaklık formülüyle zaten bellidir. E, P ile M arasındaki uzaklığa bakarsanız x'ler farkının karesi yani dört eksi üçün karesi artı y'lerin farkının karesidir formül. Yani altı eksi ikinin karesinin karekökü gelmiş oluyor. E buradan da gördüğünüz gibi ne geldi? dört eksi üçün karesinden burası bir geliyor. altı eksi iki dörttür. dördün karesinden on altı. Karekökünü aldığınızda gördüğünüz gibi P M uzunluğu kök on yedi gelmiş oluyor. Şimdi ben burada kök on yediyi buraya yazıyorum. Bakın burası kök on yedi. Burası da kök on yedi. E zaten buradaki dik üçgene bakarsanız ikizkenar dik üçgen. Yani kırk beş kırk beş doksan üçgenidir bu. Dolayısıyla kök on yedinin kök iki katı da bu P, P üssü arasındaki mesafenin kök otuz dört olduğunu biliyorum. Şimdi burada neler yapabiliriz? Şimdi dikkat ederseniz burada E, ben burada şu aradaki mesafeyi bulursam, yani şöyle x eksenine paralel olduğunu düşündüğüm şu çizgiyi çizersem, şuradan da bir dik indirirsem gördüğünüz gibi e, burada bir e, dik üçgen oluşturacağım. E, bu dik üçgene göre eğer ben şuradaki açının tanjantını yani eğimini bulursam e, bu aradaki mesafeleri hesaplayabilirim. Buradan faydalanmaya çalışacağım. Şimdi dikkat ederseniz burada e, bizim bildiğimiz bir değer var. E, şuradaki açının tamamının kırk beş derece olduğunu zaten biliyoruz. E, dolayısıyla bundan faydalanmaya çalışabilirim. Şimdi şöyle gidelim. E, şuradan faydalanmaya çalışacağım ben. Şuradaki açıdan. Şimdi dikkat ederseniz buradaki mesafelerden ben bunu zaten bulabilirim. Şöyle ki e, bir kere burası nedir? Buranın tamamı kırk beştir. E, burası da alfa edersem şuradaki açıya alfa dediğimde gördüğünüz gibi şuraya ne kalmış oluyor? Şuradaki açıya kırk beş eksi alfa kalmış oluyor. Tamamı kırk beş dereceydi. O alfayı ben nereden kullanabilirim? Bakın burası alfa ise burası beta ise burası beta ise gördüğünüz gibi şu aradaki açı da alfadır. E bunları zaten şuradan da mesafeleri zaten bire dört olduğunu az önce de söylemiştik. Onu tekrar yazıyorum buraya. dört ile üçün arasındaki fark bir olduğu için burası birdir gördüğünüz gibi. Buranın tamamı zaten gördüğünüz gibi şu aradaki mesafenin de biz zaten dört olduğunu biliyoruz. altı ile ikinin arasından. O yüzden buradaki tanjant alfanın değerini zaten biz biliyoruz. Onu da şöyle yazalım. Tanjant alfanın değerini zaten biz bir bölü dört olduğunu biliyoruz. Biz tanjant kırk beş eksi alfanın formülünden yarım açı, pardon, toplam fark formülüyle bunu hesaplamaya çalışacağız. Yani sonuç tanjant kırk beş eksi alfayı bulmaya çalışıyoruz. E, tanjant kırk beş eksi alfanın açılımı tanjant kırk beş eksi tanjant alfa diye başlıyor. E, tanjant kırk beşin değeri birdir. Tanjant alfanın değerini yukarıda zaten hesapladık. Gördüğünüz gibi bir bölü dörttür. Bölü bir artı tanjantların çarpımıdır. Yani tanjant kırk beş çarpı tanjant alfa, o da bir bölü dörttü zaten. Şimdi üst tarafta işlem yaparsak bir eksi bir bölü dört gördüğünüz gibi burası üç bölü dört yapıyor. Alt taraf bir artı bir bölü dörtten gördüğünüz gibi beş bölü dört yapıyor. Paydalar birbirine götürüyor zaten sadeleştiğinde ya da ters çevirip çarptığınızda e, buradan üç bölü beş geliyor. Yani şuradaki kırk beş eksi alfaya göre tanjant değeri üç bölü beş olduğunu zaten biliyoruz. O zaman ben buradaki E, tanjant değerini kullanarak yerine yazarsam bu değerleri şu şekilde gördüğünüz gibi şuraya üç K dersem şurası da gördüğünüz gibi beş K oluyor. O zaman ben buradaki dik üçgen yardımıyla Pisagor yaptığımda K değerini hesaplayabilirim. O zaman beş K'nın karesi artı üç K'nın karesi kök otuz dördün karesine eşit oluyor. E, beş K'nın karesi gördüğünüz gibi yirmi beş K kare, üç K'nın karesi dokuz K kare. E bunun karesi de ne eşit olacak? Kök otuz dördün karesi otuz dörde eşit olacak. Yani sol tarafı topladığınızda gördüğünüz gibi otuz dört K kare eşittir otuz dört olur. E buradan da K değeri zaten eksi bir olamayacağına göre uzunluk olduğu için K değeri bir gelmiş oluyor. E K değeri bir olduğuna göre sonuç üç K dediğimiz yer gördüğünüz gibi üç olur. beş K dediğimiz yerde zaten beş olmuş oluyor. Dolayısıyla e, ben bunu şöyle görebilirim artık.
Şuradan itibaren düşünürsek bakın şuradan hesaplayabiliriz. Yani dörtten itibaren toplam burası beş birim bulduğumuza göre beş birim sola kaymış. Şuraya da üç birim bulduğumuza göre üç birim aşağı inmiş oluyor. O zaman dörtten üç çıkarırsam gördüğünüz pardon e, dörtten sola kaydırdığımız için beş birim azalmıştı. dörtten beş çıkarırsam yine eksi bir. altıdan da üç indirirsem düşürürsem burası da ne olmuş oluyor? üç oluyor. O yüzden P üssü değeri yine eksi bir üç olarak bulunmuş olur. Ee, şimdi burada P dörde altı noktası M üç virgül iki noktası etrafında döndürülüyor demişti zaten. Ee, bunu yine ben bu sefer eğimler yardımıyla doğru denklemleri yazmaya çalışacağım. Şimdi doğrular birbirine dik olduğuna göre şöyle yapalım. Şimdi biz bunu şekli tekrar çizdik. P noktasının zaten biz burada dörde altı olduğunu biliyoruz. E, M noktasının da üçe iki olduğunu biliyoruz. E, buradan da şuradaki P üssü noktasını arıyoruz. Şimdi amacımız burada aslında şöyle. E, bizim P üssü noktasını bulmak için ben burada P üssü M, P M arasındaki mesafeyi biliyorum. E, bu aradaki mesafeyi de aslında eşit olduğunu biliyorum. O zaman buradan faydalanarak şu doğrunun P üssü M doğrusunun denklemini yazmaya çalışacağım. Şimdi iki doğru birbirine dik olduğuna göre eğimleri çarpımı eksi birdir bildiğimiz üzere. O zaman bize verilen bu başlangıçtaki P M doğrusunun eğimini bulalım önce. Şöyle yazalım. Eğim P M diyelim. P M doğrusunun eğimi iki noktası birbirinden doğrunun eğiminden y'lerin farkı altı eksi iki, x'lerin farkı da dört eksi üç olduğu için eğim buradan gördüğünüz gibi dört oluyor. O zaman iki doğru birbirine dikse eğimleri çarpımı eksi bir olmalı. İkinci doğru da P üssü M doğrusu. P üssü M doğrusu da dördü neyle çarparsam eksi bir olur? Eksi bir bölü dört ile. Yani ikinci bizim aradığımız doğrunun de, e, eğimi eksi bir bölü dört oldu. O zaman P üssü M doğrusunun denklemini yazmaya çalışalım. Eğimi eksi bir bölü dört olan üçe iki noktasından geçen P üssü M doğrusunun denklemini yazacağım ben. E buradan ne geliyor? Y eksi y bir yani iki eşittir eğim eksi bir bölü dört olduğunu buldum. X eksi x bir yani oradan da üç geliyor. E burada içler dışlar çarpımı yapıp düzenlemeler yaparsam e, gördüğünüz gibi dört y eksi sekiz eşittir eksiyi dağıtırsam eksi x artı üç olmuş oluyor. Tüm ifadeyi sol tarafa topladığımda x artı dört y eksi on bir eşittir sıfır oluyor. Şimdi ben burada P üssü noktasının da P üssü M doğrusunun üzerinde olduğunu bildiğime göre şuradan bir değer seçeceğim. Kolaylık olsun diye. Şöyle yapalım. Y'yi K seçelim. X'i K cinsinden yazmak daha kolay çünkü. X'i Y cinsinden yazmak. O zaman e, X dediğimiz şeyi bakın çekerseniz zaten X dediğimiz şey neye eşit? Tüm ifadeyi sağa atarsam on bir eksi dört y'ye eşit. O zaman Y dediğimiz ifadeye K verirsem X on bir eksi dört K olmuş olur. Yani Y eşittir K için. Şöyle diyeyim, Y eşittir K için.
X eşittir gördüğünüz gibi on bir eksi dört K olmuş oluyor. Yani P üssünün koordinatlarını apsisi on bir eksi dört K seçmiş oldum. Y'yi de K. Şimdi ben biliyorum ki burada P M arasındaki mesafeyi yukarıdaki nokta arası uzaklıktan zaten bulmuştuk. Oradan kök on yedi olduğunu biliyoruz. Burası kök on yedi ise burası da kök on yedidir. Dolayısıyla P üssü ile M arasındaki mesafede, şu iki nokta arasındaki mesafede e, kök on yedi olmalı. O zaman iki nokta arası uzaklık formülünden yazarsam x'lerin farkının karesiydi formül. Yani on bir, on bir eksi dört K'dan üçü çıkarırsanız sekiz eksi dört K geliyor. Bunun karesi. Y'lerin farkına bakarsanız oradan da K eksi iki geliyor. K eksi ikinin karesinin karekökü. Buradan karekökünü aldım. Eşittir kök on yedi olmalı. O zaman her iki tarafın karesini aldığınızda kökler zaten gidiyor. Şu ifadeleri de tek tek açmamız gerekiyor. Açarsam altmış dört eksi birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katından gördüğünüz gibi burası altmış dört K artı dört K'nın karesinden on altı K kare artı K eksi ikinin karesini açarsanız K kare eksi dört K e, artı dört oluyor. Eşittir kök on yedinin karesinden de on yedi geliyor. Şimdi tüm ifadeyi sol tarafa toplayalım. Şimdi düzenleme yaparsam hepsini tüm ifadeyi sol tarafa toplarsam şurası gördüğünüz gibi k kareleri toplarsanız on yedi k kare. E, altmış dört ile eksi dört k'ları toplarsam eksi altmış dört eksi dört k daha eksi altmış sekiz k oluyor. altmış dört burada var, dört de burada var. altmış sekiz on yedi de sol tarafa atarsam yani altmış sekizden on yediyi çıkarırsam gördüğünüz gibi orada da elli bir kalmış oluyor. Yani orası da artı elli bir eşittir sıfır haline geldi. En son bu ifadeyi çarpandan ayırıp çözmemiz gerekiyor. on yedi k karenin açılımı zaten on yedi k çarpı k olmak zorunda. elli birin çarpanları da üçe on yedi mesela ya da elli bire birdir. Şimdi üçe on yediyi bir deneyelim. üçe on yedi nasıl olabilir? Bakın şunu üç ile çarpsam, şuraya da on yedi ile çarpsam sanki olacak gibi. Eksi yapacağız bunları. Şurası eksi olduğu için. Şimdi çapraz çarpımının toplamlarına bakarsak şunu şunu çarptığınızda eksi üç çarpı on yedi eksi elli bir. on yedi çarpı birden eksi on yedi. Eksi on yedi ile de eksi elli biri toplarsanız eksi altmış sekizi veriyor. E buradan köklerine bakarsanız şu üst taraftan on yedi k eksi on yediyi sıfıra eşitlerseniz k değeri gördüğünüz gibi bir olabilir. E, ya da dediğimiz gibi bu alttaki ifadeden de k değeri ne gelmiş oluyor? K değeri buradan da üç olmuş oluyor. Şimdi k değeri burada bir mi olacak, üç mü olacak? Bir tanesi muhtemelen sağlamayacak. Şimdi k yerine bir verirseniz bakın K yerine bir verdiğinizde ne oluyor burası? K yerine bir verdiğinizde bir. Buraya bir verdiğinizde yedi oluyor. E, peki bu mantıklı mı? Değil. Çünkü bakın yedi bu tarafı sola kaydırıldığı için buradaki burası yedi olamaz. Yani sola doğru gittiği için bir kere daha düşük olması gerekiyordu. Demek ki K değeri üç olmak zorunda. O zaman K değerine üçü verdiğinizde oluyor mu? K yerine üç verirseniz P üssü noktası ne oluyor bakalım. üç çarpı dört on iki, on bir eksi dörtten eksi bir kalıyor. on bir eksi on ikiden eksi bir kalıyor. K yerine de üç verdiğim için oturdu. Yani bakın bu tarafa doğru azalması gerekiyor sol tarafa kaydığı için. Dolayısıyla doğru cevap eksi bire üç yine E seçeneği gelmiş olur.
Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bakış açını geliştirir serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.